Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Ben Ümit Usta. Bugün Şişli'deyiz. Tam olarak bugüne kadar anlattığımız videoların dersi niteliğinde bir kapıdayız. Sürekli şunu diyorduk. Eğer kapı tek el iki parmakla açılmıyorsa kapıda sorun vardır. Bu şu an basit gibi gözükebilir ama ileride çok büyük sorunlara sebebiyet verebilir diyorduk. İşte örnek, şu an kapımız açık aslında. Kapımız dilinden açık. Ama bakın kapı sıkışmış durumda. Acil bir durum olsa, bir deprem olsa kapıyı açamıyorsunuz. Tekmeyle iterek açmanız gerekiyor. Kapanırken aynı sorun, açılırken çok büyük bir sorun. Şimdi ki kapıyı böyle açıp kapamaya zorlarken kolunu da kırmışlar. Şimdi biz kapının açılış kapanış sorununu çözeceğiz. Bakalım çözebilecek miyiz? Videonun başında kapımızın halini hatırlıyorsunuz değil mi? Kapı vurarak açılmıyordu. Tekmeyle zorla açılıyordu ki hanımefendi mahsur bile kalmış evin içerisinde. Uyarılarımız tam olarak normal zamanda bile gerçekleşmiş. Peki, şimdi böyle bir sorunumuz oldu. Kapımız sürtüyor. O zaman ne yapacağız? O zaman şunu yapacağız. Bir, bu işte çelik kapı tamirinde en iyi markayı tercih edeceğiz. Yaptığı işlerle, referanslarıyla bu işi yapabileceğini defalarca kanıtlamış firma olan Çilingir Merkezi'ni ve Barış Ustamızı arayacağız. Barış Ustamı, Tolga Ustamı, Ümit Ustamı arayacağız. Diyeceğiz ki bunu bize en uygun fiyata yap. Bu Şampiyonlar Ligi gibi kadroda pandemi nedeniyle şu anda fiyatlarını minimalize etmiş durumdalar. En uygun fiyatlara indirmiş durumdalar ki karşılıklı bir dayanışma olsun, sorunlar çözülebilsin diye. Peki ustalarım kapıyı yapabilmiş mi? Bir bakalım. Parolamız neydi? Tek el iki parmak. Tek el iki parmakla bakıyoruz. Kapı sorunsuz açılıyor. O sürtülen tekmeyle açılan kapıdan eser yok. Kapı sıfır gibi olmuş. Şimdi önümüzdeki haftada kolumuzu getireceğiz. Özel ölçü olduğu için özel olarak getireceğiz. Ayrıca monte edeceğiz. Kapımızda artık sorunumuz yok. Sorunsuz bir şekilde açılıp kapanıyor. Siz de en iyi işçiliği, en kaliteli tamiri, en uygun fiyata yaptırmak istiyorsanız aşağıdaki linkten ve aşağıdaki numaradan haftanın 7 günü 24 saati bize ulaşabilirsiniz. Çilingir Merkezi güvenli günler diler.